Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Muharrem Sağlam. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Samsun/Havza Canlı Hayvan Pazarı'ndan selam olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen. Sizlere bugün yine Havza'nın pazarını çekmeye çalışacağım. Başlıyoruz.
Ne yaptın Ferhat? İyi abi, sen ne yaptın? İyi, gezdim abi.
Evet arkadaşlar, pazara geldik. Güzel mallar var pazarda. Maşallah. Kaliteler burada maşallah. Bugün pazar iyi, kalabalık. Biraz geç gelmeme rağmen çok iyi. Burada pazarlık bitmiş. Danalar.
Böyle bir şeye denk geldi.
Bu inek çok iyi. İnek maşallah sütlü. Sahibini alalım bir fiyat soralım. Sizin mi abi?
Burada bir ikiz tek koyu kuzulu var. 11.750 istiyor. Bunlara da 8 ile 10 arası. Çok da küçük baş gelmemiş. Keçiler de burada. Keçiler de ortalama 10, 9 ile 12 arası gidiyor. Değişiyor. Oğlaklar farklı. 12 çıkıyor. Oğlaklar daha sütü oğlağı belli. Yeme düşenler de var tabii içinde.
Bekir abi. Bekir abi. Biliyor musun?
Küçük baş çok pazara düşmemiş.
Gelsin malını koysun. Kalsın koysun.
Kuzuyu Mehmet abi götürsün, sabah da sen git.
Sabah Taksim'e gel, yer var satalım.
Oğlum adama doğrudan adam konuşuyor sana. Ne bakıp duruyorsun kuzuya? Bakınca kilo mu alacaksın?
Canlı dört o zaman diye.
Bir pazarlık dönüyor. Canlı kesim. Canlı kilo. Kuzular güzel. Burada da 200-300'ler var. Romanov'la Merinos karışımı.
Kurban geldi.
Arkadaşlar bugün pazara geç kaldık. Fiyatları öğrenemedik. Ama genel çekim yapacağız. Yaptık. Pazar çabuk dağılıyor. Ama şöyle bir gerçek var ki mallar çok kaliteli. Çok güzel hayvanlar var. Pazar günü niyetimiz Vezirköprü'ye gitmek. Bakalım nasip olursa gidebilir miyiz? Aracımız olmadığı için çok yerlere çıkamıyoruz. Ama Havza'nın pazarı kaliteli pazar. Gerçekten. Koyun fiyatlarını öğrendik. 9 ile 14 arası. İkiz koyunlar 15. İnek fiyatları da 80 ile 140 arası değişiyor. Bir de fazla hayvanın başında durmuyorlar. O yüzden net fiyat soramıyoruz. İnsanlara da bir şey diyemiyorsun. Yavaş yavaş öğreniyoruz bir şeyler. Bu işe daha yeni başladık. İnşallah daha güzel videolar çekeceğiz. Çok iyi de hayvandan anlıyorum desem yalan söylerim. Ama öğrenmenin yaşı yoktur. Küçükken hayvanı çok yaptık ama şu anda sistem çok değişik. Yani en ufak ineğe bile şu anda 70-80 lira istiyor. Ha böyle inekleri. Zaten büyük inekler, ha böyle inekler yüzün üzerinde. Güzel hayvanlar var. Maşallah, subhanallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bugün böyle oldu. İnşallah ilerleyen zaman daha güzel videolar çekeceğim. Daha kurbanlar tam çıkmamış. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle büyüyoruz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.